Sakarya Öyküler Bu Dünyası'na herkese merhaba. Bir ürün tanıtımı yapacağım. Tam karşıda şurada görmüş olduğunuz parmağım nerede benim? Da buraya gelmiş. Burada Queen modelimiz var. Pilsan'ın Prenses modelinin üst serisi olmuş oluyor. Daha doğrusu kumandalı modeli olmuş oluyor. Üst serisinden ziyade bir tane bıçak bulmam lazım. Gideyim, hay. Bıçağı nereye koyduk acaba? Evet. Bıçağı nereye koyduk? Bıçak. Bıçak, bıçak. Eyvallah da canım çıktı. Aynen buradayım. Çok aramadım en azından. Ben 15 saniyenizi çaldım ama. Neyse. Bakalım bu ürünümüz nasılmış. Kutusunda gördüğünüz gibi içindeki Prenses modelinin şeyi çıkmış olacak. Queen modeli çıkmış olacak. Uzaktan kumandalı olan serisi bir vatandaş istedi. Bu zamana kadar da hiç bundan kurulum yapmamıştım. İkincilerinin prensesi elimden geçti. Fakat sıfırının uzaktan kumandalı halinden ikinci eli veya sıfırı da elimden geçmedi. Ama bakacağız. Muhtemelen büyük ihtimalle demonte kısımları çok az. Gördüğüm kadarıyla yani yekpare olacak şekilde görülüyor. Şu an kamerayı çok bu açıya getiremiyorum ama şöyle bir yere koyacağım sanırım. Sonrasında tezgaha alacağım. Masamızda. Masada gördüğünüz diye tahmin ediyorum. Buradan lastiklerini yırtıp tutacağım. Hop, hatta hiç bozmadan şu şekilde koyalım. İçinde bir parçası var mı? Yok. Hepsini plastik torbanın birisi torbanın içerisine koymuşlar. Şöyle koyalım. Kutumuzda. Sonra şu kısmını duvara bir yere monte ederim. Güzel görünüyor. Derme çakma yöntemlerle şurasını kaldırdık mı? Boyası kalkmazsa biraz kalktı ama idare ederim ben onunla. Duvara en azından doldurmuş oluruz. Ürünler şu an nasıl görünüyor bilmiyorum ama dur bakayım şuradan nasıl görünüyor. Açı olarak yani iyi, fena değil. Açı olarak bir tık daha yukarı alsam nasıl olsa yerde yapmıyorum bu işi. Daha iyi olur sanırım. Aynen. Biraz daha iyi şu an. Sesim az gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Uzaktan konuşuyorum. Yaka mikrofonum yok. Bilenler biliyor. Roketimize temas etmeyelim. Ürün böyle. Koltuğu burada. Plastik poşetin içerisinde. Açılışını yapalım. Lan önceki. Of, yoruldum ya. Yeni ürünler geldi. Öyleydi böyleydi derken. O arkadaş ne kadar güzel bir şeysin sen ya. <laughs> Yeni yeni ya hakikaten. İnsan şöyle çocuklar ikinci elinden geçiyor elime. Hani bir miktar eski olmasa neyse de. Sıfır böyle gıcır gıcır da açınca Güzel oluyor. Yani güzelmiş hakikaten. Geçen de şeyi açtım. Baby Open 437 modelini. Yani pembesi çok hafif koyu pembe. Bu biraz daha koyu pembe. Biraz daha mora ya da eflatuna mı çalıyor denir. Neyse, burada Prenses yazmıyor. Queen yazıyor. Kasası aynı. Benim bildiğim kadarıyla koltuğudur vesaire, tepe lambaları. Uzaktan kumandası var. Direksiyonunda motor var bunun. Şöyle görüyorsunuz, sesi geliyor zaten. Voltaj göstergesi, soket kart giriş yeri, direksiyonu, voltaj göstergesi var. Kasa aynı kasa. Senelerin dayanıklı Pilsan Queen kasası. Koltuğu senelerin aynı koltuğu. Şu koltuğa da deforme yapabilen adam görmedim. Adam derken çocuk adam. Bir yetişkin bile binse muhtemelen buna bir zarar veremezdi diye düşünüyorum. Bunun üst şeyden ışık koymuşlar mı? Yok. Gene bu ışıksız ama sabitleniyor klipslerinden. Aynen, reflektörleri var sadece ama ışıkları yok. Bir tane ikinci el bir ürün geçmişti elime. Vatandaş biraz kablolamaya çalışmıştı. Üst tarafına led falan koymaya çalışmıştı. Ben de başladığı işi bitireyim dedim. Bayağı bir uğraştım ama ışıklandırmıştım. Şu hatta önlerinde falan şuralarında da ışık vardı. Şu altlardan delmiş. Bunun için sonuçta PVC içinde hava var. Şurada diyelim bir kalıbın içerisine oturtuluyor. İçine plastik enjeksiyonuyla sıkılıyor. Bu şekli almış oluyor. Hani böyle dolu gibi bir plastik. Tam sağlam ama içi boş. Şuralardan delmişti vatandaş. Alt tarafından çıktıları vardı. Kabloları vesaire vardı. Güzel bir şey yapmıştım o zaman. Her tarafından ışık yanıyordu. Akülü arabanın. Neyse. Çok konuyu uzatmayayım. 12 volt 12 amper aküsü var. Aküsünün üretim tarihi biraz tabii bir sene geçmiş kadar. Yani ne oluyor? Bir sene 4 ay geçmiş. Bunun üretim tarihi bir sene 4 ay buysa bu da bir sene falandır. Çünkü aküler önce üretiliyor. Akülü arabalar sonra üretiliyor. Manufacturing neredesin manufacturing? 2022 model. Bu da 2022'nin ayını yazmışlar mı? Ayını yazmamışlar. IP20B. Bu modelde fren yok. Gaz var. Onlar da direkt koltuğun altında zaten şeyi anlayıverin. Şu an rüzgarlarımızı hemen takalım. Yani şunu takıyorsunuz. Klipsler geçtiği zaman takılmış oldu. Bitti. Ondan sonra üst süsümüz var. Süsü tabi koltukla beraber montaj edeceğiz şimdi. Gerçi bir kumandasını vesaire kontrol edeyim de sonra takayım. Direksiyonu pembe. Şöyle gördüğünüz üzere. Ürün çok büyük olduğu için ön tarafın montajını yapacağım. Şuraya koyalım. Hemen bir açılış enerjisi verelim bakalım aküsü. Bir seneye de geçip bir zamandan beri beklemiş. Randıman alabilecek miyiz bakalım. Bazen şey olabiliyor. Aküsü voltajı düşmüş olabilir. Şurası müzik göstergesi, mutlaka şunu çekmeniz gerekiyor. Işıklı bir müzik göstergesi, hemen arayı takıyorum. Sesini soluğunu kesmiş oluyorum şu an için. Yine şurada iki tane klipsi var.
Şuradan bastırdığınız zaman şuradaki klipslerden hop şöyle yere gelir. Bastırırsınız yerine geçer. Çok zorlamayın çıkartmak için. Şuradaki klipsler kırılabilir. Klipsleri hafif içe doğru, içe doğru bastırmak suretiyle ittirirseniz yukarıya doğru hemen çok basit bir şekilde çıkar. Bilginiz olsun. Ay. Şarj aletimiz yine Temmuz 2022 olarak görülüyor. Şu an 2024'ün Ocak 8'indeyiz. Kumandamız bizi karşıladı. Kumandamıza gücünü vereceğiz. 3 tane anahtarı var. Yani bir tanesinin anahtarı dersek 2 tane yedek anahtarı ve şurada da şey koymuşlar içine. O zaman şarj aletinin ucunda. Şunda genelde aküyü çıkartıp evde şarj etmek için ara kablo koyarlardı. Onu koymamışlar. Muhtemelen şarj aletinin içindedir diye tahmin ediyorum. Birçok modelde çünkü şey yapılabiliyor. Mesela şu görüntü eski kutunun görüntüsü ama girişi öyle olmayacak. Girişi öyle değil çünkü kutusunu ayrı basmışlar. Sonradan içine farklı doldurmuşlar. Ara bağlantı kablosu yok bu arada içerisinde. Aküyü yani zaten koltuğu söküp de aküyü de içinden çıkartmanız biraz zor olacağı için muhtemelen üretici sadece uç kısmını koymuş. Hemen şarj aleti kontrolünü yapalım. Kartı taktıktan sonra. Yani şu an başlangıç enerjimiz var en azından. Bir başlangıç enerjimiz var. Çok az da olsa. Enerji kesiyor mu? Şarj girişlerini kontrol edeceğim. Şu an şarjımızı kestik. Çıkardım ve oluyor. Ama enerjisi biraz akünün azalmış. Aküyü bir kere bunda şarj ettiğiniz zaman üreticinin verdiği talimat doğrultusunda 2 amper çıkmıştır muhtemelen. 2 amperlik şarj aletimiz var bu arada. Enerjisi yetmiyor. Biraz 6 voltun altına düşmüş. Takviye yapmak suretiyle açacağım şimdi ama bu sefer de çok ses çıkıyor. Benim amacım bağlantıları yerinde miydi? Bağlantıları yerinde. Şarj kablomuz da çalışıyor. Şunu çıkardım. Voltaj çünkü 6'ya kadar düşmüş. Şarja takılmak suretiyle toplayacaktır kendisini. Zaten satıldıktan sonra 6 ay Pilsan'ın kendi nezdinde Pilsan grubundan aküsüne garantisi var. Herhangi aküyü aldınız, şarj ettiniz, herhangi bir sıkıntısı var diyelim. Yetkili servise götürdüğünüz zaman birebir aynısını değiştirip verip teslim ediyorlar. Garanti anlamında Pilsan bir tık daha diğerlerini geride bırakıyor diyebilirim. Müşteri memnuniyeti biraz daha, ama bunun şu kısmını biz değerlendiremeyiz. Neden? Aküsü takılı olmadığı için hemen ona bir tane bir takviye yapmalık bir enerji getireyim. En azından kumandayı teyit etmiş oluruz. Kumandayı teyit etmek için mecburen takviye yapmam gerekecek. Biraz sesi çok çıkıyor ama artık yapacak bir şey yok, çıkacak. Uf. Profesyonel bir çekim yapamadığım için böyle biraz gecikmeler oluyor. Editleyecek vesaire vaktim açıkçası yok. O kadar uğraşamıyorum. Şunları aldım.
Takviye yapalım bakalım ne yapacak. Takviyeyi de başkasına takviye yapmıştım. İnşallah pil bitmemiştir. Takviyemizi yapalım. Bakalım çalışacak mı? Çalışacak zaten de kumandasının çalışıp çalışmayacağını teyit etmeye çalışıyoruz şu an. Öyle söyleyeyim. Şu bağlantı soketinden artı eksiye takmak suretiyle takviye yapacağız. Bu eksisiymiş. Eksiye bağlayalım. Şu da artıymış. Şasemase yaptırmayalım da. DC'den de tırsıyorum. DC MC çarpabilir. Aynen. Voltajımız 10'a çıktı. Çok gürültülü. Bunu kesinlikle gece geç saatlerde çalıştırmayın. Bütün komşuları ayağa dikip herkesle papaz olursunuz. Sıkıntı olur. Bluetooth'umuz, radyomuz çalışıyor. Bir sıkıntımız yok o anlamda. Hemen kumandaya girişelim. Sesi çok çıktı ya. Acayip ses çıkardı yani. Pilsan'ın da böyle sesi, başlangıç sesi çok yüksek. Komşularınız rahatsız olabilir. Ev şartlarında, ev koşullarında pek önermiyorum. Gece geç saatlerde özellikle kurulumunu yapsanız bile başlangıç enerjisini vermeyin. <laughs> Ben sizin adınıza risk almış oldum. Neyse, kumanda böyle. Sağımız solumuz çalışıyor. Biraz tabii enerjimiz az. Aa, bu benim akü de biraz azalmış. Diğerini takviye ettiği için o da azalmış. Bir akü getireyim başka. Uf, var ya bir internette video. Beni kurtarmaya gelen de yolda kaldı. Ondan sonra beni kurtarmaya gelen iş makinesi de kaldı. Onu kurtarmaya gelen ATV de kaldı falan gibi. Ama bunun enerjisini, başlangıç enerjisini bir daha duyacağız. Nasıl yapsak? Gerçi bu böyleyken belki kapanmaz ya. İnşallah kapanmaz. Kapanmadan aktarabilirsek. En azından hoparlörü kapattım biraz elimde ama. Neyse. Uf, enteresan. Ya az önce güçsüz cılız enerjisinden dolayı şu an bu akümüz daha canlı. Şöyle ileri bastığınız zaman öndeki ışıklar yanıyor. Şu taraftaki yerleri boş bırakmışlar. Sadece iki tanesine led koymuşlar. Bunlar süs olarak duruyor. Bilginiz olsun. Arkaya gelirken bir bağlantısı var mı bakıyorum. Arkada herhangi bir şeyimiz yok. Ama şuradan birinci kademeye alalım.
1, 2, 3 kademesi de gayet güzel çalışıyor. Direksiyon mekanizmamız da çalışıyor. Sağımız sağa, solumuz sola. P'ye basarken hareket etmeme özelliğiyle çalışıyor. Pilimiz zaten çok hafif olduğu için hemen tıkladım, çıkardım. Pili üzerine takmıyorum. Şu an için tamam. Direksiyonun montajını yapacağız. Ön tarafındaki şu bağlantı kısmı var. Bir de koltuğumuz kaldı. Onları da taktığımız takdirde bir sıkıntımız kalmayacak diyebilirim. Uf. Dahili bellek maalesef olduğu için tam nerede kalmışım? Şurayı hızlandırmıştım sanırım. Bir yerde kaldı ama neyse. Bu kumandayı çıkarttım ben. Pillerini çıkarttım. Kutusunun içerisine koydum. Pillerini çıkarttım. Onu söylemiştim. Bunu da koyalım. Şu alt tarafın montajını yapacağım. Sonrasında videoların ikisini birleştireceğim. Nerede kaldı? Tamamdır. Çok bir şeyimiz kalmadı. Nasıl hareket ettiğini vesaire gözlemledik. Herhangi bir sıkıntımız yok o anlamda. Koltuğunu takabilirim. Üst süsünü takabilirim. Hemen şurasını takmadan hop, birbirine birleşik geliyor. Bu alttaki şu kırmızı tutamak yerine görüyorsunuz. Şu kırmızı basılacak yer. Oraya yukarıya kaldırmak suretiyle ileri ve geriye hareket edebiliyor bu ürün. Bilginiz olsun. Şuradaki rayına oturtuyorsunuz. Rayına oturduktan sonra geri çekeceğim. Fakat şurayı koysam daha mantıklı. Evdeyseniz eşinizden yardım alabilirsiniz. Tek başına da kuruluyor gördüğünüz gibi. Bir sıkıntı yok. Şöyle geriye ittirdiğiniz takdirde sıkıntı yaşamazsınız. Şunları yerleri yerlerine oturtacaksınız. Klipsleri yerine geçtiği zaman şık diye oturacak zaten, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Plastik olduğu için biraz taşıma esnasındayken kasabiliyor. Korkmayın, çekinmeyin niye böyle oluyor diye. Yerine oturduktan sonra plastik kendi şeklini alır. Klipsleri de yukarıya hafiften şöyle tutun, çekin. Yerine oturduysa herhangi bir sıkıntı yok. Şarj girişlerini az önce kontrol ettim. Koltuğunu da geriye ittirebilirim. Oturma alanı en geniş. Yani 8-9 yaşına kadar, 10 yaşına kadar, biraz minyonsa 12-13 yaşına kadar kullanabilecek bir akülü araba. Kocaman bir akülü araba. Burada üretici maksimum 35 kilo demiş. Ama yani ben buna nelerin bindiğini gördüm. Şu an eğer Pilsan kendi üretim kalitesini değiştirmediyse, ya şimdi nasıl üretim kalitesini değiştirmediyse diye şöyle söyleyeyim. Adam buna bir tane zaten şey yapmış. Video devam ediyor mu bu arada, bakayım.
Aynen. Üretici buna zaten plastik enjeksiyonu yapmış. Milimetresi milimetresine uydurmuş. Hani bu da senelerce bunun zaten sağlamlığına herkes şahit olmuş. Daha çok malını kötüler mi? Kötülemez. Yani hani belki şu ön tarafındaki plastiği ince tutmuş olabilir. Ön tarafını makyajladılar ama şu kısmı, şunu mesela ben daha kıranı görmedim. Şuraları falan sapasağlam. Yani hiç daha şu kısmın kırık olduğunu görmedim. Arka tarafındaki klipsler kırılabiliyor ama tepelerindeki ışıklar, birçok üründe mesela şu tepe yerleri vardır. Biraz daha ince bağlantı koyarlar. Çıt diye kırılır gider. Bunlarda ben daha kırılan bir şey görmedim. Yani çocuklar bilakis çekişle mekişle girişmezlerse bir sıkıntı olmaz. Ön tarafındaki yerin kırıldığını falan görmedim. Direksiyon da genelde kırılmaz. Sağlam üretir pilsan. Öyle söyleyeyim. Bunun giriş yeri zaten belli. Böyle dairesel hareketlerle içeriye doğru ittirirseniz hiç sıkıntı yaşamazsınız. Şık bir yerine de oturur. Şu an oturduğu gibi dairesel böyle kasnağı böyle şöyle bir hareketle, yani aşağı böyle bütün yönlerinden sağa sola aşağı yukarı şeklinde kasnak gibi böyle içeriye ittirdiğiniz takdirde oturuyor. Direkt böyle üstten bastırmayın, esnetmeyin. Kasnak gibi böyle çeviktire çeviktire <laughs> böyle ben böyle daha rahat takabiliyorum en azından, öyle söyleyebilirim. Şimdi şu ön kısmını takacağız. Ön kısmında şuradaki giren yerde şuradaki plastik kısmı var. Bu plastik kısmını şuraya oturtun. Şık diye geçer. Bu mesela ilk serilerinde daha sert ya da belki sıcak soğuk görüyor ürün. Seneler geçiyor üstünden. Belki ondan dolayı öyle hissediyor da olabilirim. Daha mesela ağır ya da daha sert gibi geliyordu bana ama onunla bir alakası olmayabilir. Şu anki durumunun. Yoksa kalite aynı kalite belli yani. Şey yapmak lazım. <laughs> Aküyü çıkartıp iki tane akülü arabayı tartmak lazım ki plastik hacminin, ağırlığının değişip değişmediğini ölçmek için. Ama bence aynıdır yani. Değişen bir şey yoktur. Daha kaliteli bir üretmiş olabilirler hatta. Yalnız burayı buraya. Bu da bunun süsü gibi bir şey ama oh be. Çok şükür geçti. Şimdi bunu çok bırakmayın. Alt tarafı esnemesin. Burada iki tane somun var. Onları çıkartıp kapının içerisinden sıkıştırdığımız takdirde kurulum bitmiş oluyor. Zaten size de şimdi göstereceğim. Çok şükür bitti. Yani şey demeye çalışıyorum. Vatandaş buna 2 milim plastik mamulü koyacak şekilde bir kalıp ürettiyse tabii ki çok satış yapıyorlar, çok ürün üretiyorlar. İnceltme ihtimalleri var tabii ki ama bence inceltmemişlerdir. İhtimal vermiyorum açıkçası. Nasıl böyle bu? Nasıl sıkıyorduk bunu, dur bakayım.
Aynen. Şey kısmı şurada kalıyor. Yani bunun ne tarafta takılacağını unuttuysanız benim gibi hemen koltuğun altındaki yerlere bakın. Koltuğun altında pil tutamak yerleri var. Onlar nasıl takmışlarsa o tarafa doğru takarsanız. Çünkü bunun bir tarafından takarsanız içi dışarıya çıkabilir. Mesela şu şekilde sıkıştırırsanız şu kısmı lop diye dışarı çıkabiliyor. O taraftaki yönünü görmek suretiyle gönül rahatlığıyla sıkıştırabilirsiniz. Zaten çok basit. Kaputun altından çok da fazla sıkıştırmayın. Plastik malzeme koyuvermez zaten kendisini. Hafifçe somunu metalin olduğu kısmını sıkıştırdığınız takdirde yeterli. Yani şöyle biraz eliniz zorlandığı zaman bırakın yani çok da fazla gitmesin. Şu an kemik gibi oldu. Akülü arabamız canavar gibi. Şu bağlantı şeylerini falan sökeyim diyeceğim ama buradan da gerçi bu bağlantı enerjisi biraz takviyesi üzerinde kalsın ki aküsü biraz canlansın. Takviyeli aküye biraz arabadan arabaya yaptığımız takviyeler gibi. Şu da gerçi bitti. Şuna koyayım. Arabadan arabaya yaptığımız takviyeler gibi takviye yapıyorum şu an. Hemen tripodumu küçülteyim. Ayaklarını küçülteyim. Elimle çekersem çok titriyor. Tripod gene biraz daha sabit tutabiliyor o anlamda. Ay gidim ay. Bir gimbal alamadık gimbal. Gimbal alaydık. Gimbal'ı da şarj edeceğim. Bilmem ne. Biraz yamulttuk onu ekranı. Şimdi etrafına da birkaç tur döneyim. Sonra stand alacağım. Daha gerçi traktörün şeysini çekeceğiz de. Şöyle çil çil pırıl pırıl uzaktan kumandası çalışan. İleri geri vitesini gerçi bakmadım. Şu an ileri viteste basıyorum. İleri gidiyor. Geri vitesini de kontrol edelim. Bu arada kaçmasın. Gerimiz ilerimiz de çalışıyor. Şu an nadir ürünlerden bir tanesi. Türkiye'de pek kalmamış <laughs> galiba bu ürün. Yani satıldığı zaman üretici belki senede 1000 tane üretiyor veya işte ne bileyim 500 tane üretiyor. Sonrasında onlar stoklar bittiği zaman tekrar üretim bandına girene kadar stoklarda olmadığı için türlü türlü fiyatlar istenebiliyor. Ama malın değeri belli zaten. Ben de öyle kategorik işler zaten yok. Öyle diyeyim, ürün bu şekilde. Ha, şurada da multimedya kısmını görmüş olursunuz. Multimedya kısmımız var. Anahtarımız 3 tane. Hop. Şöyle. Ürünümüz burada. Şuradan da şunu netlesin. Serino falan yazmış zaten. Queen akülü araba. Şuradan ufak bir takviye yaptım şimdilik. Biraz enerjisi de olsun ki şu aküsü 6 voltun üstüne çıksın. Aküsü içindeki aküsü de biraz canlanmış olsun. Benim aküden küçük aküden takviye yapıyorum şu an. Şurada direksiyon motorumuz var. Gördüğünüz gibi şu kısımlar klipsli. Önceki serilerinde yanlış hatırlamıyorsam alttan somunluydu, böyle tutturuyordun. Bunlar da artık klipsliye dönmüşler. Şunlar klipsliydi zaten de şu kısım da klipsliye dönmüşler. Direksiyonu gayet güzel yerleşti. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ortadaki kısım dediğim gibi şu alttan Şu alttan iki elinizle şuradaki pimlere bastırdığınız anda şuradan hop yukarı gelir. İkisini senkronize şöyle. Bakın attırdık. Hop. Görüyorsunuz klipsleri. Tekrardan içine güzelce hafif böyle oturtturuyorum. Yanlardan tık oturdu. Bitti gitti. Olay budur. Almayı düşünenler de içerik olsun. Kendi ışıkları yanmıyor. Gaza bastırınca ışıkları yanıyor. Tepedeki ışıkları yanmıyor. Süs olarak duruyor. Aşağıdaki reflektörleri var. Yine süs. Yanlarda sadece şu kısımlarda ışıkları yanıyor. Orta kısımlarında ışıkları yanmıyor ama elinizden gelirse şuraları açıp şunlardan birer tane paralel artı eksi artı eksi çekerseniz istediğiniz kadar ışık takabilirsiniz üzerine. 12 amperlik aküsü var üzerinde. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Şarj süre, yani kullanım süresini çok etkilemez. Aşırı etkilemez. Çok güçlü şeyler kullanmazsınız. Şuradan koltuğu niye çekemiyorum? Böyle göbeğimi koyayım da şuraya araba gitmesin. Tabii yeni olduğu için, plastik şey olduğu için böyle. Şu birinci kademe diyelim. Atıyorum. İkinci kademe şık diye durur. Üçüncü kademe. Hop. Bir tane daha götürelim diyeceğim ama kademe kalmadı. Şöyle sabitleyelim. Pilsan logolu iki noktalı emniyet kemerimiz mevcut. Şuradan bağlantı yeri var. Ürünümüz böyle genel olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmediyseniz de beğenmenizi, yalandan beğenmenizi, en azından tıklamanızı, bu tarz akülü araba içeriklerine de ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Güle güle, bay bay. Şöyle de bir çekeyim mi fotoğrafını? Kapattım. Hop.